Ben görmedim. Sen gördün mü?
Görmediniz mi?
Ben görmedim. Sen gördün mü sen?
Ben soruyorum.
<laughs> Zorlama falan yok.
Hiç de zorlanmıyor ama aşı olmak e, iyi bir şey. E, aşı olalım. Yani herkes oluyorsa biz de olalım. Ben oldum mesela.
Zorlanma diyemeyiz de sağlığı açısından herkesin olması gerekiyor.
Valla ben Avrupa'dan geliyorum. Avrupa'da mecbur değil. Ama milletin sağlığı için, çocukların, yaşlıların sağlığı için bence olmalı yani.
Türkiye'de aşı olmak zorunlu tutulmasa da insanlar çeşitli yöntemlerle aşı olmaya teşvik ediliyor. Peki sizce Türkiye'de dolaylı yoldan da olsa insanlar aşı olmaya zorlanıyor mu? Biz de bunu vatandaşa sormak için şu anda hamam yolundayız. Türkiye'de aşı olmak zorunlu değil fakat çeşitli yöntemlerle insanlar aşı olmaya teşvik ediliyor. Sizce dolaylı yoldan da olsa Türkiye'de aşı olmaya bir zorlama var mı?
Vallahi bence aslında olmalı. Çünkü zorlama değil de caydırıcı unsurlar olmalı.
Zorlama mı?
Çünkü yani bu hastalık yaygın bir hastalık. Maalesef başta ekonomi olmak üzere birçok kolu da etkiliyor. Yani zorlama olmamalı ama teşvik olmalı diye düşünüyorum.
Peki var mı sizce Türkiye'de böyle bir durum?
Yok. Çünkü gönüllülük esası dedi Sayın Cumhurbaşkanı, yetkililer. Bir zorlama yok. Ee, zaten dünkü kabine toplantısından sonra da yapılan açıklamada yine gönüllülük esasının e, olduğunu, fakat e, toplu özellikle eğitimde ve belli toplu yerlerde e, P C R testi yapılacağı söylendi.
Öğretmenlerin haftada en az iki kere zorunlu hale getirildi.
Evet. Bence o da olması gerekiyor. Çünkü e, böyle bir aşı imkanı varken insanların olmayıp diğer insanların da hayatını riske sokması da doğru değil diye düşünüyorum.
Hiç ben rastlamadım ama vurunsalar iyi olur. Çünkü herkes vurunuyor. Vurunmayanlar ne olacak? E, iyi olanlar bu sefer onlar kötü olacak. Hastalık gelecek. Hiç daha zor, zorunlu diye bir telefon gelmedi. Bir kimse zorunlu olacağım diye bir haber gelmedi.
Yani şu şekilde hani aşı olacaksınız denilmiyor fakat örneğin deniliyor ki aşı olmazsanız şuraya giremezsiniz veya aşı olmazsanız haftada iki kez P C R testi yaptırmak zorundasınız. En son öğretmenlere getirildi mesela yeni eğitim öğretim yılında. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Zorunlu, zorunlu olmaz. Kimse kimseye zorunlu bir şey yaptıramaz. İ- İsterse vurunur. Öyle bir kanun olmaz ya.
Zorlama var mı peki sizce Türkiye'de?
Türkiye'de vallahi hiç, hiç önüme hiç gelmedi, rastlamadı. Hiç kimse de demedi şuraya giremezsin, aşılı mısın falan diye. Sadece mesaj geldi, vurdurun gününüz geldi diye. Gittim, canım istedi, gittim ikinciye de vurdurdum ama öyle kimse beni zorlamadı ya. Zorlamadı.
Yok.
Neden?
Zorlanmıyor, millet olmuyor da yani. Benim gördüğüm.
Neden? Nasıl, niye böyle düşünüyorsunuz?
Vallahi işte basından bazı haberler çıkıyor. Aşı şöyle, aşı böyle. Kimisi kandırıyor, kimisi doğru söylüyor. Kimin doğru söylediğini de bilmiyoruz. Bugün ben üçüncü oldum. Şu anda üçüncü oldum ben yani.
Peki bir zorlama olmadığını mı düşünüyorsunuz aşıya?
Hayır, hayır, hayır zorlama yok.
Bazı insanlar aşı olmayanların hayatının dolaylı yoldan da olsa kısıtlandığını düşünüyor.
Vallahi onlar siyasi ya. Siyasi görüş, inanmıyorum ben öyle. Ben üçüncü oldum, daha bir kişi gitti zorla ol de, demedi bana. Kendim aldım randevuyu, kendim oldum.
Zorunlu tutulmuyor fakat örneğin aşı olmazsınız şuraya giremezsiniz deniyor.
Giremezsiniz deniyor da girmeyen var mı acaba?
İnsanlar o kurala da mı uymuyor diyorsunuz?
Hayır, şu anda bir yerden geri dönmüş var mı?
Yok mu?
Ben görmedim. Sen gördün mü?
Görmediniz mi?
Ben görmedim. Sen gördün mü sen?
Ben soruyorum.
<laughs> Zorlama falan yok.
Valla ben yurt dışından geldim, ben aşı oldum geldim. Hem de yani mecbur aşı sağlığımız için iyi. İyi bir şey.
Fakat Türkiye'de şöyle bir durum var. Aşı olmak zorunlu değil fakat çeşitli yöntemlerle insanlar aşı olmaya teşvik ediliyor. Sizce bu aşı olmaya insanları zorlamak anlamına mı geliyor?
Yani insan reyinde hür. İsterse olabilir, isterse olmayabilir. Ama ben yakalandım kendim şahsen koronaya. İki ay hiç kapıya çıkmadım. Vatandaşa bulaşmasın, ben katil olmayayım diye. Yani karşımda insan bende yakalandı temsilen. E o adam öldü, onun babalı bana bilmiyor mu?
Valla ben Avrupa'dan geliyorum. Avrupa'da mecbur değil. Ama milletin sağlığı için, çocukların, yaşlıların sağlığı için bence olmalı yani.
Avrupa'da bir de şu var. Benim gibi yaşlılara diyor ki, ben diyor buna beş on sene diyor emekli parası vereceğime diyor, iki bin, iki, yirmi bin euroyu gözden çıkarım diyorsun geçsin diyor, bakmıyorlar. Bu da var biliyor musunuz?
Ne geliyorum diye mecbur, mecbur olmalı orada yani. Yani, yani izne gelmek için yaptım yani.
O test olacaksın buraya gelmek için. Değerli sadık uçağa binemiyorsun, uçağı almıyorlar.
Evet, zorlanıyor.
Neden?
E, çünkü yani toplumsal bağışıklığın kazanılması adına e, aşı zorunlu hale bence de getirilmeli. Çünkü bu hastalığın e, toplumsal bağışıklık olmadan yenilmeyeceğini düşünüyorum.
Aşıya zorlanmalı mı insanlar?
Ya tabii ki de şu şekilde, yani herkesin kendi özgür iradesi var. Fakat e, zorlukla, yani zorbalıkla olmamalı. Tabii bunu yanlış buluyorum.
Peki sizce insanlar çeşitli yöntemlerle aşı olmaya zorlanıyor mu?
Hayır.
Neden?
Yani insanlar aslında aşı iyi. Bizim sağlığımız için, bizi koruması için. Yani bize bu yöntem verildiği için aslında değerlendirmemiz gerek.
Fakat çeşitli yöntemlerle insanlar aşıya teşvik ediliyor. Yani dolaylı yoldan bir zorlama olduğunu söyleyebiliriz. Siz ne düşünüyorsunuz?
Evet, o var. Yani şöyle, yani illa ki yani istemeyen istemiyor. Yani korkuyor. Ama Almanya'da ben yurt dışında kaldığım için bize de aynı şekilde ben yaptırmamak için çok kendimi zorladım ama benim özgürlüğümü kısıtladılar. Özgürlüğümü kısıtladıkları için ben memleketime gelmem için ben bu aşıyı yaptırdım.
O zaman siz dolaylı yoldan da olsa bir zorlama var diyorsunuz.
Zorlama var. Çünkü e, e, ikametgah ettiğim memleketten dışarı çıkartmadılar bizi. İlla ki aşı olacaksınız, ondan sonra izinlerinizi kullanacaksınız. Yani bu zorlama.
O zaman Almanya'da da durum aşağı yukarı aynı şekilde.
Aynı şekilde. Yani bura gibi.
Aşı olmaya zorlan zorlanıyor tabii ki ya.
Neden?
Ya P C R testi dedin ya az önce öğretmenler için. O zorunlu hale geldi işte. Zorlanıyor yani. Bir mekana girmek için de aynı şekilde aşı olmak zorunlu.
Dolaylı yoldan da olsa insanlar aşı olmaya teşvik ediliyor.
Teşvik ediliyor zaten. En sonunda herkes olacak zaten.
Bilmiyorum. Biz olduk ama herkes kendi tercihi, bilmiyorum.
Zorlanıyor mu peki sizce insanlar?
Evet. Olan da var, olmayanlar da var, istemeyenler de var. Bazısı korkuyor. Herkes bir şeyler düşünüyor. Biz oldu.
Şunu soruyorum ben. Çeşitli yöntemlerle insanlar aşı olmaya teşvik ediliyor. Yani bir nevi aşı olmayanın hayatı dolaylı yoldan da olsa kısıtlanıyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla bilmiyorum ne düşünüyor, söyleyeyim. <laughs> Evet. Herkes farklı düşünüyor, bilmiyorum.
İşte zorlanmıyor ama aşı olmak e, iyi bir şey. E, aşı olalım. Yani herkes oluyorsa biz de olalım. Ben oldum mesela. Yani herkese de tavsiye ederim. Çünkü yani e, aşı olmak gerçekten iyi.
Peki bir zorlama var mı sizce Türkiye'de? Dolaylı yoldan da olsa.
Zorlama yok. E, sadece olun diye e, tavsiyelerde bulunuyor. Zorlama yok.
Zorlama, zorlama olmadığını düşünüyorsunuz.
Hı hı.
Ben görmedim. Sen gördün mü?
Görmediniz.
Ben görmedim. Sen gördün mü sen?
Ben soruyorum.
<laughs> Zorlama falan yok.
İşte zorlanmıyor ama aşı olmak e, iyi bir şey. E, aşı olalım. Yani herkes oluyorsa biz de olalım. Ben oldum mesela.
Zorlanma diyemeyiz de sağlığı açısından herkesin olması gerekiyor.
Valla ben Avrupa'dan geliyorum. Avrupa'da mecbur değil. Ama milletin sağlığı için, çocukların, yaşlıların sağlığı için Bence olmalı yani.
Türkiye'de aşı olmak zorunlu tutulmasa da insanlar çeşitli yöntemlerle aşı olmaya teşvik ediliyor. Peki sizce Türkiye'de dolaylı yoldan da olsa insanlar aşı olmaya zorlanıyor mu? Biz de bunu vatandaşa sormak için şu anda hamam yolundayız. Türkiye'de aşı olmak zorunlu değil fakat çeşitli yöntemlerle insanlar aşı olmaya teşvik ediliyor. Sizce dolaylı yoldan da olsa Türkiye'de aşı olmaya bir zorlama var mı?
Vallahi bence aslında olmalı. Çünkü zorlama değil de caydırıcı unsurlar olmalı.
Zorlama mı?
Çünkü yani bu hastalık yaygın bir hastalık. Maalesef başta ekonomi olmak üzere birçok kolu da etkiliyor. Yani zorlama olmamalı ama teşvik olmalı diye düşünüyorum.
Peki var mı sizce Türkiye'de böyle bir durum?
Yok. Çünkü gönüllülük esası dedi Sayın Cumhurbaşkanı, yetkililer. Bir zorlama yok. Ee, zaten dünkü kabine toplantısından sonra da yapılan açıklamada yine gönüllülük esasının e, olduğunu, fakat e, toplu özellikle eğitimde ve belli toplu yerlerde e, P C R testi yapılacağı söylendi.
Öğretmenlerin haftada en az iki kere zorunlu hale getirildi.
Evet. Bence o da olması gerekiyor. Çünkü e, böyle bir aşı imkanı varken insanların olmayıp diğer insanların da hayatını riske sokması da doğru değil diye düşünüyorum.
Hiç ben rastlamadım ama vurunsalar iyi olur. Çünkü herkes vuruluyor. Vurulmayanlar ne olacak? E, iyi olanlar bu sefer onlar kötü olacak. Hastalık gelecek. Hiç daha zor, zorunlu diye bir telefon gelmedi. Bir kimse zorunlu olacağını diye bir haber gelmedi.
Yani şu şekilde hani aşı olacaksınız denilmiyor fakat örneğin deniliyor ki aşı olmazsanız şuraya giremezsiniz veya aşı olmazsanız haftada iki kez P C R testi yaptırmak zorundasınız. En son öğretmenleri getirdi mesela yeni eğitim öğretim yılında. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Zorunlu, zorunlu olmaz. Kimse kimseye zorunlu bir şey yaptıramaz. İ- İsterse vurunur. Öyle bir kanun olmaz ya.
Zorlama var mı peki sizce Türkiye'de?
Türkiye'de vallahi hiç, hiç önüme hiç gelmedi, rastlamadı. Hiç kimse de demedi şuraya giremezsin, aşılı mısın falan diye. Sadece mesaj geldi, vurdurun gününüz geldi diye. Gittim, canım istedi, gittim ikinciye de vurdurdum ama öyle kimse beni zorlamadı ya. Zorlamadı.
Yok.
Neden?
Zorlanmıyor, millet olmuyor da yani. Benim gördüğüm.
Neden? Nasıl, niye böyle düşünüyorsunuz?
Vallahi işte basından bazı haberler çıkıyor. Aşı şöyle, aşı böyle. Kimisi kandırıyor, kimisi doğru söylüyor. Kimin doğru söylediğini de bilmiyoruz. Bugün ben üçüncü oldum. Şu anda üçüncü oldum ben yani.
Peki bir zorlama olmadığını mı düşünüyorsunuz aşıya?
Hayır, hayır, hayır zorlama yok.
Bazı insanlar aşı olmayanların hayatının dolaylı yoldan da olsa kısıtlandığını düşünüyor.
Vallahi onlar siyasi ya. Siyasi görüş, inanmıyorum ben öyle.
İnanmıyorum.
Ben üçüncü oldum, daha bir kişi gitti zorla ol de, demedi bana. Kendim aldım randevuyu, kendim oldum.
Zorunlu tutulmuyor fakat örneğin aşı olmazsanız şuraya giremezsiniz deniyor.
Giremezsiniz deniyor da girmeyen var mı acaba?
İnsanlar o kurala da mı uymuyor diyorsunuz?
Hayır, şu anda bir yerden geri dönmüş var mı?
Yok mu?
Ben görmedim. Sen gördün mü?
Görmedim.
Ben görmedim. Sen gördün mü sen?
Ben soruyorum.
<laughs> Zorlama falan yok.
Valla ben yurt dışından geldim, ben aşı oldum geldim. Hem de yani mecbur aşı sağlığımız için iyi. İyi bir şey.
Fakat Türkiye'de şöyle bir durum var. Aşı olmak zorunlu değil. Fakat çeşitli yöntemlerle insanlar aşı olmaya teşvik ediliyor. Sizce bu aşı olmaya insanları zorlamak anlamına mı geliyor?
Yani insan reyinde hür. İsterse olabilir, isterse olmayabilir. Ama ben yakalandım kendim şahsen koronaya. İki ay hiç kapıya çıkmadım. Vatandaşa bulaşmasın, ben katil olmayayım diye. Yani karşımda insan bende yakalandı temsilen. E o adam öldü, onun babalı bana bilmiyor mu?
Valla ben Avrupa'dan geliyorum. Avrupa'da mecbur değil. Ama milletin sağlığı için, çocukların, yaşlıların sağlığı için bence olmalı yani.
Avrupa'da bir de şu var. Benim gibi yaşlılara diyor ki, ben diyor buna beş on sene diyor emekli parası vereceğime diyor, iki bin, iki, yirmi bin euroyu gözden çıkarım diyorsun geçsin diyor, bakmıyorlar. Bu da var biliyor musunuz?
Ne geliyorum diye mecbur, mecbur olmalı orada yani. Yani, yani izne gelmek için yaptım yani.
Muhakkak olmak gerekiyor. E o test olacaksın buraya gelmek için. Değerli sadık, uçağa binemiyorsun, uçağı almıyorlar.
Evet, zorlanıyor.
Neden?
E, çünkü yani toplumsal bağışıklığın kazanılması adına e, aşı zorunlu hale bence de getirilmeli. Çünkü bu hastalığın e, toplumsal bağışıklık olmadan yenilmeyeceğini düşünüyorum.
Aşıya zorlanmalı mı insanlar?
Ya tabii ki de şu şekilde, yani herkesin kendi özgür iradesi var. Fakat e, zorlukla, yani zorbalıkla olmamalı. Tabii bunu yanlış buluyorum.
Peki sizce insanlar çeşitli yöntemlerle aşı olmaya zorlanıyor mu?
Hayır.
Neden?
Yani insanlar aslında aşı iyi. Bizim sağlığımız için, bizi koruması için. Yani bize bu yöntem verildiği için aslında değerlendirmemiz gerek.
Fakat çeşitli yöntemlerle insanlar aşıya teşvik ediliyor. Yani dolaylı yoldan bir zorlama olduğunu söyleyebiliriz. Siz ne düşünüyorsunuz?
Evet, o var. Yani şöyle, yani illa ki yani istemeyen istemiyor. Yani korkuyor. Ama Almanya'da ben yurt dışında kaldığım için bize de aynı şekilde ben yaptırmamak için çok kendimi zorladım ama benim özgürlüğümü kısıtladılar. Özgürlüğümü kısıtladıkları için ben memleketime gelmem için ben bu aşıyı yaptırdım.
O zaman siz dolaylı yoldan da olsa bir zorlama var diyorsunuz.
Zorlama var. Çünkü e, e, ikametgah ettiğim memleketten dışarı çıkartmadılar bizi. İlla ki aşı olacaksınız. Ondan sonra izinlerinizi kullanacaksınız. Yani bu zorlama.
O zaman Almanya'da da durum aşağı yukarı aynı şekilde.
Aynı şekilde. Yani bura gibi.
Aşı olmaya zorlan zorlanıyor tabii ki ya.
Neden?
Ya P C R testi dedin ya az önce öğretmenler için. O zorunlu hale geldi işte. Zorlanıyor yani. Bir mekana girmek için de aynı şekilde aşı olmak zorunlu.
Dolaylı yoldan da olsa insanlar aşı olmaya teşvik ediliyor.
Teşvik ediliyor zaten. En sonunda herkes olacak zaten.
Bilmiyorum. Biz olduk ama herkes kendi tercihi, bilmiyorum.
Zorlanıyor mu peki sizce insanlar?
Evet. Olan da var, olmayanlar da var, istemeyenler de var. Bazısı korkuyor. Herkes bir şeyler düşünüyor. Biz oldu.
Şunu soruyorum ben. Çeşitli yöntemlerle insanlar aşı olmaya teşvik ediliyor. Yani bir nevi aşı olmayanın hayatı dolaylı yoldan da olsa kısıtlanıyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla bilmiyorum ne düşünüyor, söyleyeyim. <laughs> Evet. Herkes farklı düşünüyor, bilmiyorum.
İşte zorlanmıyor ama aşı olmak e, iyi bir şey. E, aşı olalım. Yani herkes oluyorsa biz de olalım. Ben oldum mesela. Yani herkese de tavsiye ederim. Çünkü yani e, aşı olmak gerçekten iyi.
Peki bir zorlama var mı sizce Türkiye'de? Dolaylı yoldan da olsa.
Zorlama yok. E, sadece olun diye e, tavsiyelerde bulunuyor. Zorlama yok.
Zorlama, zorlama olmadığını düşünüyorsunuz.
Hı hı.